Olmalarını murad ediyor. Gayet tabii bu neticenin meydana gelmesi için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bazı yasaklar, bazı hükümler koymuş bulunuyor. Mesela bakınız birisini söyleyeyim. Müslümanlar gayrimüslim olan ehli kitaptan, mesela Hristiyandan, Yahudi'den, ki bunlara ehli kitap deniyor eserlerde, ehli kitabın kızlarını Müslümanların delikanlıları, erkekleri alabiliyor. Cenab-ı Hak buna müsaade etmiş. Ey ümmeti Muhammed'in delikanlıları, erkekleri! Siz ümmeti Muhammed olmayan ehli kitabın kızlarını nikahla alabilirsiniz diyor. Niye? Biz gayrimüslimlerin, ehli kitabın, Hristiyanların kızlarını alırız, eş yaparız kendimize. O kadından doğan çocuk babaya tabi olduğu için o kadının doğurduğu çocuk Müslüman babanın zürriyeti olur ve İslamiyet yayılır. Müslüman babaya tabi olduğu için nafakası, terbiyesi, eğitim her şeyi babaya tabi olduğu için o ehli kitaptan olan kadının doğurduğu çocuk İslam'ın malı, Müslüman babanın malı ve İslam cemiyetinin malı olur. Dolayısıyla gaye uygundur. Fakat buna mukabil ey ümmeti Muhammed'in kızları, ey ümmeti Muhammed'in kızları, sizden hiçbiriniz ehli kitaptan, Hristiyandan, şundan bundan bir erkekle asla evlenemezsiniz buyuruyor. Orayı kapatmış. Neden? Bir Müslümanın kızı gider de gayrimüslimle, ehli kitaptan bir Hristiyanla, Amerikalıyla, Fransızla, Almanla evlenirse o Hristiyanın emrine girecek. O doğurduğu çocuk Hristiyanların malı, gayrimüslimlerin malı olacak. Dolayısıyla İslam'ın yayılma siyasetine aykırı düşecek. O yüzden o kapıyı kapatmış Cenab-ı Hak. Onların kızlarını bize helal, bizim kızlarımızı onlara haram etmiş Cenab-ı Hak. Ne kadar mühim bir hadise. İslam'ın yayılma siyasetidir bu. İslam'ın çoğalma siyasetidir bu. İşte Allah'ın bu siyasetini temin için kardeşlerin birbiriyle evlenmesi nehyedilmiş, yabancılarla evlenmeyi Cenab-ı Hak emretmiş bulunuyor. Yakın evliliği yasaklamış, uzaklardan, başka insanlardan evlenmeyi o kapıyı açık bulundurmuş ki yayılma olsun, genişleme olsun, çoğalma olsun. Yeryüzüne İslamiyet bu yoldan her kıtaya, her ülkeye hakim olabilsin. Dolayısıyla şimdi mesela adam İstanbul'da oturuyor, Erzurum'dan evlenmiş, Erzurum'la bir alakası oluyor. Oraya gidiyor, geliyor, orada da bir cemiyet oluyor, orada da akrabası bulunuyor, orada da etrafı, ahbabı, orada da işi gücü bulunuyor. Oradakinin burayla, buradakinin orayla. Dolayısıyla İslam'ın çerçevesi genişliyor, her tarafa uzanıyor.
Gayet tabii. Aynı şekilde Müslümanın malı, Müslümanların malları böylece akrabanın sınırından çıkıyor, uzak yakın herkesle alakadar olmaya başlıyor. Onlar buraya geliyor, buradaki mülkiyetten istifade ediyor, buradaki oraya gidip oradan istifade ediyor. Dolayısıyla mülkiyetler, zürriyetler yaygınlaşıyor, çoğalıyor, etrafa hakimiyet kazanıyor. Akraba içinde kalsaydı, aynı aile içinde kalsaydı bu yayılma olamayacak, bu istifade mümkün görülmeyecek. Daha buna ait birçok hükümler, mevzular var. İnşallah bunları da zaman zaman toparlamak suretiyle daha etraflıca ele alıp izah edeceğiz. Evet, insanın teşekkülünde, insanın meydana gelişinde bunca hikmetler ve hakikatler olduğu gibi, insanın devamında, terbiyesinde, yetişmesinde de çok büyük hükümler ve hikmetler var. Bundan sonraki derslerimizde inşallah bu mevzuya da yer yer temas ettikten sonra bilhassa günümüzde etrafa durmadan yayılan ve üzerinde de ısrarla durulan bir mevzuya döneceğiz. O da çocuk düşürmek yahut günün tabiriyle kürtaj olmak. Kürtaj. Ana rahminde canlılık kazanmış olan bir çocuğu götürüp bir doktorun önünde çelik bir bıçakla, çelik bir makasla daha dünyaya gelmeden o çocuğu ana rahminde parçalayıp öldürmenin hükmünü ve hakikatini ele alacağız. Bunun ne biçim bir cinayet olduğunu, çocuğun canlılığı ne zaman başladığını, ilmi, fenni, fiziki ve şer'i yoldan etraflıca inşallah ele alıp geniş geniş izah ederek zamanımızı fesada vermek isteyen insanlara birer cevap mahiyetinde mevzularımızı devam ettireceğiz. Hazreti Mevla cümlemizi muvaffak eylesin inşallah.